Erciyes Üniversitesi'nde Profesör Doktor Aykut Özdarendeli ve ekibi ile Sağlık Bakanlığı Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı işbirliğiyle geliştirilen inaktif Covid on dokuz aşısı Turkovac'ta faz üç çalışmaları yirmi iki Haziran'da başladı. Çalışmalar gönüllülerin yoğun katılımıyla devam ediyor.
Sağlık Bakanlığı TÜSEB ve Erciyes Üniversitesi tarafından geliştirilen aşı.
Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Rahmet Güner, gönüllü olanların yakından takip edildiğinin altını çizdi.
Sağlık Bakanlığı TÜSEB ve Erciyes Üniversitesi tarafından geliştirilen aşı yine e, TÜSEB destekli bir şekilde faz üç çalışmasına başlanıldı Haziran e, sonu itibariyle. Hastanemizde bu aşının e, faz üçünün uygulandığı ülke çapındaki otuz merkezden biri. E, Turkovac aşısının e, içeriği inaktif bir aşı. Çalışmada Turkovac aşısı Sinovac aşısıyla karşılaştırılarak ilerleniliyor ve bunu randomize dediğimiz tamamen hani merkezden e, belirlenerek gelen gönüllüye e, kör bir şekilde kimsenin bilmediği, sadece aşıyı hazırlayan hemşirenin bildiği bir şekilde aşı e, hazırlanıp daha sonra uygulamaya geçiliyor. Buraya e-nabız üzerinden başvuruda bulunarak kısa anket e, doldurup ilk aşamada uygunluğu belirlenen gönüllüler daha sonra e, merkezimize çağrılıyor randevu usulüyle. Merkezimizde de e, belirli bir numara belirleniyor o kişiye. O numara üzerinden kimlikleri açığa e, vurulmaksızın gizli tutularak e, burada daha sonra yine aşının diğer koşullarını karşılayıp karşılamadığı da tespit edilerek, çalışmanın diğer e, koşullarını karşılayıp karşılamadığı da tespit edilerek aşı uygulamasına geçiliyor. Tabii e, bu aşı e, henüz e, faz üçü yürütülmekte olan bir aşı olduğu için de faz dörtte bile bu yapılıyor. Faz üçü yürütülmekte olan bir aşı olduğu için de çok yakın bir şekilde aşı uygulanan gönüllüler takip ediliyor. Ee, ilk başta e, telefonla hep aranıyor. Ee, daha sonra e, kendilerine belirli e, sorular yöneltiliyor. Şikayeti olanların başvuracakları e, yer ve e, kişi bilgisi, arayacakları telefon bilgisi ulaştırılıyor. Şu aşamada bu şekilde e, gönüllülerimizi kaydettik, alıyoruz. E, umuyoruz ki ülke olarak e, geliştirmiş olduğumuz ilk inaktif aşı Başarıya ulaşır. Hepimizin beklentisi olumlu olması yönünde. Bir kere şu aşamada Covid on dokuz geçirip geçirmediği önemli. Daha önce aşılanmamış olması önemli. Geçirilmiş Covid enfeksiyonu varsa o da aşı gönüllüsü olmasını engelliyor kişinin. Bunun dışında bağışıklığını baskılayacak bir ilaç kullanıp kullanmıyor olması antikor yanıtlarını etkileyeceği için önemli. Ee, onun dışında da bir takım e, daha farklı detaylı sorular da var ama kabaca önemli olanlar bunlar. Aşıya dahil edilmeyi belirleyen önemli e, verilerimiz bunlar olarak toplanıyor. Her iki aşı da içerik olarak inaktif aşı, benzer teknolojiyle üretilmiş durumda. Ee, Sinovac aşısı ilk e, ülkemizde uygulanan ve halen de uygulanmakta olan bir aşı. Sinovac aşısının etkinliğine dair e, faz üç çalışması da gayet saygın bir bilimsel dergide yayınlanmış durumda. Dolayısıyla e, yerli inaktif aşının da bu aşıyla karşılaştırmasının yapılması uygun görüldü. Bu şekilde ilerleniyor.